Dünyada sağ sol tartışmaları. Türkiye'de 1960'tan sonra sıklıkla kullanılmaya, içi doldurulmaya başlayan iki ideolojik kavram, sağ ve sol kavramları. Bu kavramların bugün sınırları her ne kadar kültür ve devletlere göre değişebilse de ana hatları aynıdır. Peki siyasetin sağ ve sol kavramları nasıl oluştu? İnsanlar nasıl iki ayrı görüşte kutuplaştı? Onları ikiye bölen ideolojiler neydi? Sağcı ve solcu tanımları ilk kimler için ne zaman yapıldı? Bir parti ya da fikri desteklemek bizi neden sağcı ya da solcu yapar? Hazırsanız tarihin tozlu raflarına uzanıyoruz. Sağ ve sol isimli siyasal kavramlar Fransız Devrimi 1789 ile 1799 zamanında ayrı görüşteki siyasetçilerin Fransız parlamentosunun sağında ve solunda oturmalarından esinlenerek oluşturuldu. İhtilal sonrası kurulan parlamentoda özgürlüklerin destekçisi olan halkçılar genellikle başkan koltuğunun solunda oturdular. Değişimlere karşı çıkmakta olan zenginler, burjuva kişiler ise sağda otururlardı. Parlamento başkanının sağındaki koltukta oturanlar çoğunlukla monarşist, ancien rejim destekçilerinden oluşmuştur. Bugün Fransız parlamentosunda sağ ve sol koltuk geleneği hala devam etmektedir. Fransa'da orijinal sağ, hiyerarşiyi, geleneği ve klerikalizmi destekleyen siyasetçileri kapsardı. Sağcılar, sosyal eşitsizliğin olanaklarını açıklamak için doğal hukuku ve ulvi hukuku talep ettiler. La droite yani sağ ifadesi Fransa'da 1815'te monarşinin yeniden kurulmasıyla birlikte ultra royalistlerin tanımlanmasında kullanımıyla öne çıktı. İngilizce konuşan ülkelerde sağ ve sol kavramlarının siyasette kullanımı 20. yüzyılda başladı. Bu yüzden sağcılığın anlamı toplumlara, tarihi dönemlere, siyasal düzenlere ve ideolojilere göre değişiklik gösterir. Bu kavram aslen gelenekselci muhafazakarları ve gericileri tanımlamak için kullanılmasına rağmen zaman içinde liberal muhafazakarları, klasik liberalleri, liberteyen muhafazakarları, Hristiyan demokratları ve çeşitli milliyetçileri de tanımlamada kullanılarak biraz daha çeşitlilik kazandı. Sağcılık, toplumsal hiyerarşiyi veya toplumsal eşitsizliği kabul eden ve destekleyen bir siyasal duruştur. Toplumsal eşitsizlik sağcılar tarafından milletsel, ırksal farklılıklardan, dini ve inançsal farklılıklardan, kültürel ve sosyal farklılıklardan ya da piyasa ekonomisindeki rekabetten kaynaklandığı için kaçınılmazdır. Doğal, normal veya cazip bulurlar.
Var olan hiyerarşiyi kaldırmak isteyen ve zenginliğin eşit dağılımını destekleyen politik hareketlere karşılık gelen bir terimdir solculuk. Emek, sermaye çelişkisindeki emekten taraftır. İnsan merkezlidir. Odağına din, ırk, milliyet, cinsiyet ve benzeri kavramlar yerine insanı kullanır. Burada kastedilen istisnasız tüm insanlardır. Solla özdeşleştirilen ideolojiler Marksizm, sosyalizm, sosyal demokrasi, komünizm, sendikacılık, ilerlemecilik, otonomculuk ve uç noktalarda anarşizmdir. Sol anlayışı farklı ülkelerde ve oluşumlarda farklı anlamlara gelebilir. Birçok solcu grubun ya çok az ortak noktada buluştuğu ya da ortak hiçbir noktaya sahip olmadığı bilinmelidir. Mesela Birleşik Krallık'taki İşçi Partisi, Birleşik Krallık'ta sol bir parti olarak özdeşleşmiştir. Ancak çoğunlukla küresel kapitalizmi savunmaktadır ve dünyadaki en kapitalist ekonomilerden birini meydana getirmiştir. Fransız devrimi sırasında sınırları çizilen sağcılık ve solculuk kavramları ilerleyen yıllarda gelişim gösterdiler. 19. asır boyunca özellikle Avrupa'da bu fikirleri benimseyip geliştiren birçok düşünür, bilim insanı ve siyasetçi ortaya çıktı. Sağ ve sol ideolojilerin Türkiye'deki yolculuğu nasıl başladı? İhtilalin ideolojisinin Türkiye'ye tesiri ise hem geç hem de yavaş bir süreç olarak kendini gösterdi. Ülkelerin birbirine uzaklığı ve dönemin iletişim eksikliği sebebiyle Fransız ve Türk insanı birbiriyle kolaylıkla yakınlık kuramadı. Aynı zamanda Osmanlı'da Fransa'daki gibi ahali arasında çok büyük ayrımlar görülmüyordu. Toplum içerisinde zenginlik hoş karşılanan ve gıpta edilen bir şey değildi. İnsanlar daha çok paylaşmayı tavsiye ediyor. Zengin birisi ancak parasının büyük kısmını fakirlere yardım ve hayır işleri için kullanırsa toplum tarafından takdir ediliyordu. Türkiye'de 19. asrın sonlarında ilk örnekleri görülmeye başlanan sağ-sol ideoloji ancak 20. yüzyıl ortalarında yaygınlaşacaktı. 1945'e kadar tek partinin varlığı ideolojik olarak ayrılıp kutuplaşmayı yavaşlattı. 1950 sonrasında hız kazanan sağ-sol saflaşması 60'lar boyunca büyüme sürecini geçirdi ve 1970 ila 80 yılları arasında doyum noktasına ulaştı. 70'ler boyunca Türkiye bu iki ideolojinin savaşıyla birçok vatandaşın ölümüne şahit oldu. Sağcı ve solcuların mahalleleri kapatması, sokaklarda kim tarafından yapıldığı bilinmeyen cinayetler ve bombalı saldırılar nedeniyle bu süreç bazı kesimler tarafından küçük çaplı iç savaş olarak da adlandırılır. Özellikle 1970'li yıllarda üniversiteler ve sokaklar sağ-sol tartışmalarının sahnesi oldu.
Türkiye'de sol, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 1960'larda ortanın solundayız çıkışıyla genişçe bir yelpaze kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi ve onun daha solundaki partilerin çözüm önerileri açıkça ilan etmeseler de sağ partileri etkiledi. 27 Mayıs 1960 darbesi sonrasında 1961 Anayasası yürürlüğe girince topluma geniş bir özgürlük ortamı sağlandı. Marksizm, Leninizm ideolojisini benimseyen 68 kuşağı ve diğer sol örgütlerle Türk İslamcılığını savunan ülkü ocakları silahlanarak birbirleriyle çatıştı. İşte sağ ve sol ideolojilerin çıkış noktası böyle oldu. Her şey Fransız parlamentosundaki koltuk düzeniyle başladı. O günden bugüne hangi coğrafya, millet, toplum ya da devleti incelersek inceleyelim, sağcı ya da solcu gibi bir sınıflandırmaya rastlamamız mümkündür.